Değerli izleyenler, ikinci E Y T düzenlemesi geliyor mu? Bayram sonrası özellikle küçük esnafın gözü mecliste olacak. İkinci E Y T gibi ev kadınlarına prim desteği verilmesi, çalışan anneye yıpranma payının getirilmesinin de meclisin gündemine gelmesi bekleniyor.
İkinci E Y T için geri sayım başladı. Bayram sonrası milyonların gözü mecliste olacak. Esnafa, ev kadınına, çalışan anneye müjde gelebilir. E Y T düzenlemesinin ardından Bağkurlu küçük esnafta prim gün sayısının S S K'lı çalışanla eşitlenmesini bekliyor. İşte bu düzenleme hayata geçerse yaklaşık bir milyon küçük esnaf beş yıl erken emekli olabilecek. Bunun için Bağkur prim gün sayısının dokuz binden yedi bin iki yüze inmesi gerekiyor. Böylelikle esnafın beş yıl erken emekli olması sağlanacak. Düzenlemeden on ve altında eleman çalıştıran esnaf yararlanabilecek. Emeklilik yaşının kadınlarda da çocuk sayısına göre esnetilmesi gündemde. Bazı mesleklerde uygulanan yıpranma payının kadınlarda da çocuk sayısına göre uygulanması söz konusu olacak. Ev kadınları da isteğe bağlı emeklilikte devlet desteğinin verilmesini bekliyor. O düzenlemeyle de isteğe bağlı sigorta primlerinin üçte biri devlet tarafından karşılanacak. Asgari ücret üzerinden hesaplandığında en düşük isteğe bağlı sigorta primi altı bin dört yüz lira. İşte bunun iki bin yüz otuz üç lirası ev kadınlarına destek olarak verilecek.